Merhabalar arkadaşlar. üç D'den çok güzel ve kaynaklarda kolay kolay bulamayacağınız tarzda güzel bir soruyla beraberiz. Daha önce bu tarz soruyu görmediyseniz bu videoyu izlediğiniz için çok şanslı olduğunuzu unutmayın. Çünkü ilk kez sınavda görseydiniz soruyu anlamayıp kalem oynatamayabilirdiniz. Bu yüzden lütfen herkes sevdiği arkadaşlarıyla bu güzelim soruyu paylaşsın. Sınavda çıkarsa dona kalmasınlar. Çünkü bu tarz soruyla karşılaşmayan her öğrenci doğal bir şekilde zorlanır. Bir de ilk kez Y K S'de denk gelirse o heyecanla diğer sorulara da olumsuz yansıyabilir. Şimdi arkadaşlar fazla zaman kaybetmeden soruya dönelim. Fx verilmiş, gx verilmiş fonksiyonları üzerinde hx maksimum fx gx fonksiyonu tanımlanıyor. Buna göre altıdan bire giderken hx dx integralinin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar sorunun kırılma noktası burasıdır. Hx maksimum fx gx. Bu ne demek arkadaşlar? Bu şöyle bir şey demek. Ee, verilen aralıkta hangi de, hangisini alsak daha yüksek değeri veriyorsa onu almak demek arkadaşlar. Şimdi grafikle çizelim bunları arkadaşlar. Fx verilmiş. Koordinat düzlemini çizelim. Bunları da yerine yazalım. Yavaş yavaş soru çözmeye başlayalım. Fx nedir? X kare artı bir. Bu nedir? Bir paraboldür arkadaşlar. Bunu da şöyle yazabiliriz. R'si sıfır zaten. Şöyle bir şey olabilir. Burası bir. sıfır verdiğimizde. Şimdi gx'e gelelim. Buraya fx'imizi yazalım. Fx x kare artı bir. Tamam, onu da yazdık. Gx'e geldik. Gx ne arkadaşlar? sıfır verdiğimizde on üç. Y'ye sıfır verdiğimizde on üç. Yani on üçe on üç kesiyor. on üçte on üç. Şöyle bir şey olsun bu da. Şöyle bir şey olsun arkadaşlar. Bu, bu da gx olsun. Gx olsun. Bu da on üç eksi x. Bu da fx x kare artı bir. Tamam. Burası ne demiştik? on üç. Burası on üç. Şimdi arkadaşlar rengimizi değiştirelim. Bu arada bu arada bu kesilen yerler neresi arkadaşlar? Ortak yerler. Bunu nasıl bulacağız? Birbirine eşitleyeceğiz. X kare artı bir yani fx eşittir gx diyeceğiz. on üç eksi x. X kare, bunları karşıya attım. X kare artı x eksi on iki eşittir sıfır oldu. X x dedik. dört eksi üç dedik. X eşittir dört. X, x eşittir eksi dört. X eşittir üç oldu. Eksi dört eksi olan yerde buralarda arkadaşlar. Burası eksi dört. Bu tarafta burası da üç oldu arkadaşlar. Şimdi altıdan bir, altıya bir aralığı verilmiş. bir buralarda bir yerde olsun arkadaşlar. Buralarda bir yerde bir olsun. Tamam, burası bir olsun. altı da buralarda bir yerde olsun. Şöyle bir şey olsun. Bu da altı olsun. Şimdi arkadaşlar hangisini alacağız bu sefer? Şimdi geldik önemli bir yere daha. Şimdi altıdan üçe giderken arkadaşlar hangisini almamız daha mantıklı? Düşünün arkadaşlar, burası gx. Gx'i alırsak bu kadarlık bir alanı almış olacağız.
Ama fx'i alırsak daha büyük bir alanı almış olacağız. Bu yüzden fx'i alacağız arkadaşlar. Yani şöyle diyeceğiz. altıdan üçe giderken fx dx diyeceğiz. Geldik üçten bire. Bu sefer hangisini almamız daha mantıklı arkadaşlar? Bunu da şöyle düşünün. Fx'i almaya devam edersek bu kadarlık bir alanı almış olacağız. Ama gx'i alırsak bu sefer farklı bir renkle yapayım. Bu kadarlık bir alanı almış olacağız. Yani gx'i almak daha mantıklı bu sefer. Bu sefer gx dx diyeceğiz. Şimdi gelelim buraya arkadaşlar. Açalım bunu. Şöyle integralimizi yazalım. Alttan bire hx dx eşittir altıdan üçe. Fx nedir arkadaşlar? X kare artı bir dx artı üçten bire gx neydi? on üç eksi x dx. Şimdi eşittir diyelim. X küp bölü üç artı x altıdan üçe artı on üç x eksi x kare bölü iki üçten bire. Şimdi arkadaşlar yerine koyalım. otuz altı çarpı altı diyebiliriz. üçe böldük, artı altı eksi diyelim. üçü yerine koyduk. yirmi yedi bölü üç artı üç, kapatalım, diğerine geçelim. Artı üç kere on üç otuz dokuz eksi dokuz bölü iki eksi koyduk. bir kere on üç on üç eksi bir bölü iki kapattık. Şimdi farklı bir renkle yapayım, karışmasınlar. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. otuz altıyı üçe böldük. iki. otuz altı çarpı iki burası yetmiş iki oldu. Artı altı. yirmi yedi üç daha yirmi yedi üçe böldük. dokuz üç daha on iki eksi on iki oldu. Artı diyelim otuz dokuz eksi dokuz bölü iki eksi on üç eksi bir bölü iki. Şimdi arkadaşlar bunları düzgünce toplayalım. Burası yetmiş iki. otuz dokuzdan on üç çıkardığımızda yirmi altı. yetmiş iki yirmi altı daha doksan sekiz. Burası eksi altı oldu. doksan sekizden altı çıkardığımızda doksan iki oldu. Eksi dokuz burası art, artı bir bölü iki. Eksi dokuz bölü iki artı bir bölü iki. Eksi sekiz bölü ikiden dört. Bu da art, seksen sekiz oldu arkadaşlar. Yer biraz az yer kaldığı için kusura bakmayın. Cevabımız E oldu arkadaşlar. Soru bu kadardı arkadaşlar. Ee, ben elimden geldiğince sınav ayarında çok güzel sorular çözmeye çalışıyorum. Siz de bunlardan daha iyi faydalanmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Herkese başarılar diliyorum.